Dök zülfünü meydana gel, süratını ferzana gel. Aç perdeleri cama gel, Ergun senin, ömrüm senin. Ah be Nazlı canım. Çık şu cama da bir yüzünü görelim, bir kendimize gelelim, günümüz bir aydınlansın.
Günaydın Ergun Plak.
Kurban olduğum Rabbim sen ne kadar büyüksün. Ya ben dedim ki bu güzel sabaha ne mahvedebilir? Sen cevabı iki ayak üzerinde canlı canlı gönderdin. Nelere kadirsin?
Şu şarkı listesini bir kasete çeksene.
Çeksene, çeker misin mi olacak acaba o?
Çeker misin?
Çeker misin? Bu daha iyi. Çekerim, ne çekerim? Safiye Ayla'dan başlıyoruz. Oo, Münir Nurettin, Şecaettin Danyerli, Hacı Arif Bey. Oğlum dümbüllü dedik suyunu çıkardım. bin dokuz yüzlere kadar gitmişsin ha. <laughs>
Bunlar benim için değil. Annem geldi de o istedi.
Ne diyorsun? Ne olursa olsun senin annen bile olsa başımın üzerine yeri var biliyorsun. O yüzden elbette çekeceğim. Hatta başına bir de anons ekleyeceğim ekolu. Teyzeciğim, çim, çim, çim. Cami avlusunda bulmana rağmen ben, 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 bu çocuğun sana çektirdiği kaseti. <laughs>
<laughs> Ya Ergun Plak, sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ne kadar sığ bir insansın ya. Hani biraz önce evde Shakespeare okuduktan sonra burada gelip seninle muhatap olmak var ya... Hakikaten beni bir hayli sarsıyor.
Eserlerinin senin tarafından okunduğunu bilmek eminim Shakespeare'i de mezarında sarsıyor ama adamcağız mezarda yazık kalkıp da bir şey diyemiyor. <laughs> Çekerim, akşama gel al. Bekleme yapma, devam et. Devam et. Devam et. Soldan, soldan. Kıyıdan kıyıdan, ıslanmadan. Git bir de Sami haşlasın seni. <laughs>
Artık bundan sonra beni hiç kimse kızdıramaz be ya.
Günaydın güzel insanlar.
Niye? Niyazi bile bozamaz be ya.
Elvancığım, bana sekiz poğaça, dört açma, iki dilim de su böreği. Ama paket olacak bunlar.
Ee, tamam Niyazi abi yaparım da... E,
Şey, hesaba yazarsan sevinirim. Ben ödeyece- öderim bir ara gelip ödeyeceğim.
Olur be. Yazarız be. Yazarız. Senden kıymetli mi? Nereye yazmayacakmışım? Yalnız de ben sana şimdi bir şey sormak istiyorum ben Niyazi'cim. O kadar poğaçayı ne yapacaksın sen? Savaş mı çıktı, stok mu yapacaksın bakayım?
Sami abi, Ankara'dan annem geldi.
He.
Anaoğlu, beraber kahvaltı yapacağız.
Aa, ne kadar güzel be Niyazi'cim. Vallahi hoş geldi, sefalar getirdi. E peki madem onu da buraya getirseydin ya. Hazır gelmişken de ben kendisine de bir tane böyle soru sorsaydım.
Ne, ne sorusu?
Şey soracaktım be, o, hoş geldiniz hanımefendi, ne kadar güzel ettiniz. Ee, yalnız ben bu Niyazi evladınızın acaba doğuştan beleşçi olduğunu, yoksa sonradan kazanılmış üstün bir yetenek mi? Onu öğrenmek istiyorum diye soracaktım.
<laughs> Yani şaka demediğini bilsem vallahi alınacağım Sami abi.
Yok, şaka demiyorum.
Hı. Aman ne kadar da düzeysiz, seviyesiz bir şaka bu be Sami abi.
Sen hesaba yaz deyince seviyeli oluyor da, de ben bu şakayı yapınca mı seviyesiz oluyor bakayım he? Senden mi öğreneceğim ben nasıl seviye yapmayı? Bana bak vallahi.
Heh, yenge hoş geldin.
Merhaba. Sami.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim ben, sen ne? Hemen ben Niyazi ile ilgileniyorum. Yazarım tabii kardeşim, sen neden böyle şeyleri kafanda bakayım bu kadar büyütüyorsun? Onların hücrelerini böyle şeylerle yok etmeye çalışıyorsun. Bak, ah, bak vallahi teşuram senin bu halini görünce ne kadar üzüldü haberin yok. Yazarım, yazarım. Neden? Analara canımız feda değil mi? Ha canım benim ya. Zaten yengem de hep böyle şeyleri destekler.
Elvan sen oraya dört tane daha poğaça ekle.
Ekle ekle. Hatta beş olsun, o da benden olsun. <laughs>
Bravo Sami abi.